De değil, şey de değil de.
Evet.
Yıkarım. Yıkarım sonra şöyle
Sonra
Biz de sevindik yani.
Kooperatifimiz de buranın işleyişi, üretimlerinin yapılması aşamasında kooperatifimiz devreye girdi. Bir yıldır bu şekilde üretim yapıyoruz. Geçen yıldan bu yana aslında birçok ürünün denemelerini yaptık. Kurutma tesisimizin biraz da kapasitesini öğrenmek amacıyla denemeler yaptık. Aynı zamanda ürünler ürettik. Bunların pazarlamasını da bu şekilde sağlamış olduk. Geçen yıldan bu yana tesisimizi daha iyi tanımış olduk. Tesiste üretilebilecek ürünler, bunların pazar taleplerinin nasıl olduğu, bunlar bize geçen yıldan beri fikir olarak yerleşti. Bu yılda yine üretimlerimize devam ediyoruz. Yaklaşık 20-25 kadın birlikte çalışıyorduk. Yine dönüşümlü olarak bu sayı değişebiliyor ancak üretimimize bağlı olarak kadınlarımızla beraber yine bu üretimi sağlıyoruz. Üretimi yaparken de öncelikli tercihimiz bölgemizde yetişen ürünler ve bu ürünlerin çiftçilerden alınması, özellikle kadın üreticilerden alınması, bizim ürünlerimizin olması ve mevsiminde olması bizim için çok önemli. Örneğin bamya kurusundan tutun da işte ıspanak tozuna, maydanoz tozuna talebe göre üretimlerimiz oldu. Özellikle narenciye kuruttuk. Çünkü narenciye bizim bölgemizin tanınmış ürünlerinden de. Kanlı portakal, normal portakal, limon kuruları, bunlar rağbet gördü. Yine bu şekilde bir ürün gamımız var üretmek istediğimiz. Şu anda da ıspanak yapılıyor. Yine ıspanak çiftçilerimizden geliyor. Özellikle sebze tozları ve de kurutulmuş sebze ya da meyve ürünleri yapıyoruz. Planlı ve programlı bir şekilde pazara hitap edecek şekilde ürünler üretiyoruz ve birlikte çalışıyoruz.